Arkadaşlar, ormanlara çöp atmayınız. Çantalarınıza koyunuz, bir şeyi çöpe atınız.
Evet. Biz çöpümüzü ne yapıyoruz? Topluyoruz.
Atıyoruz.
Çantamıza koyup götürüyoruz. Çöpe atıyoruz değil mi?
Evet.
Evet, bu doğayı, mükemmel doğayı lütfen arkadaşlar kirletmeyelim. Burada da
Çünkü de burada da kaplumbağalar yapışıyor. Hayvanlar yaşıyor.
evet.
Zarar görmesin onlara.
Değil mi?
Evet.
Evet. Bugün ne yapacağız Ari?
Otları biçim değil.
Yok, otlar şimdi biçilmiş. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim. Şöyle toplanmış. Bunları daha önce yağmur yağdığı için altı ıslak. Islak olduğu için biz bunları çevireceğiz. Alt kısmı da kurusun diye. Şimdilik küçük bir mola verdik. Biraz sonra başlıyoruz.
Nene bunu toplamıyor. Tam da onu.
Bu şekilde biçilmiş otları topluyoruz ki kışın inekler bu otlardan faydalansın. Doğal burada kendiliğinden çıkan. Hiç.
Arkadaşlar şu an ben çekiyorum.
Evet, Arin çekiyor bizi. Ben de otları topluyorum.
Baba, şunu şöyle yapayım.
Hı?
Pernishi tapılkıtında. Yine hocam ne tapılk.
Yok yok, kuskıya. Yan yana gelmiyorlar.
<laughs> Birazcık da ormanı göstereyim. Ormanı göstereyim, sen de biç bunları.
Topluyor. Arım paş.
Evet arkadaşlar, bakın. Şöyle.
Az ikişer hasmelu gemde tamam.
Şu şekilde biçilmiş otlar böyle toplanır Arin.
Vidi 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 vidi. Baba, sen bir çekil.
Hı.
Baba güzel dağı çekiyorum şu an ben.
Ne diyeyim sana?
Ot top.
Ma vaskım top.
Ha.
Ver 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 ver.
Vaskame top. Arin arinik ma onzana. Arin bizi çekecek. Anne sen otur. Ben bir burayı toplayayım. Aşağı gidip sonra çevirme işleminde.
Ha, Arin de bizi çeker. Bizim Arin büyümüş. Allah büyütmüş bizi. Bir daha delikanlı oluyorlar.
Arin artık kameramanımız Arin. Değil mi? Arin.
Evet.
Kameramana ihtiyacımız yok. Arin bizim çekimlerimizi Arin yapacak. Köy çekimleri.
Bir katıl ben de o.
Ya ya.
Ne ki fatas mers tane non.
Ne onu?
Nakır nakır.
Allah Allah.
Yaşsının. Masal bilmiyor anne babaanne.
Nasıl bilmiyorsunuz ya?
Ne masal anne babaanne biliyor.
Masal bilmiyorsunuz mu?
Yok ya oğlum. Ma masal şimdi kerfe bir akıl.
Babaanne. Babaanne çekil bir. Bir çekil.
Ha, kabahatım. Tellerinde kana tapı.
Tabii tabii ben bu işte uzmanım anneciğim. Arin de bunları öğrenmeli. Arin, sen de bunları öğreneceksin değil mi?
O öyle iş bana lazım.
Öğrendim.
Yapabilir misin?
Yapabilirim. Ben şu an dağa çıkacağım.
Tamam, daha da çek, nereye istiyorsan çekebilirsin.
Yokuş aç.
Kameraman sensin. Şu otlar böyle toplanmış, yağmur yağdığı için. Alt tarafını göster Arin. Altını. Altı nemli olduğu için çürümeye başlamış. Çürümemesi için daha fazla çevirmeye başladık. Güneşlensin ve kurusun diye.
Bulutlara bakın arkadaşlar. Şimdi ben kendime çekiyorum. <laughs> Böyle. <laughs>
Gel Arin, düşmeden gel, tamam mı?
Arkaya baktım.
Tamam.
Bakın.
Hadi ben toplayacağım, gel aşağı.
Bakın. Şu an aşağı gidiyorum.
Gördüğünüz gibi karşıda Meydan Dağı. Hemen sağ tarafımda Yel Dağları gözüküyor. Burada kara ağaçlar var. Köyün içerisinde armut ağaçları. Gördüğünüz gibi elma ağaçları, ceviz ağaçları. Gördüğünüz gibi elma ağaçları doğal, organik. Çok ilginç bir bitki, ismini bilmiyorum. Şöyle patlıyor. Bunun ismini bilen varsa lütfen yorumlar kısmında bize yazarsa bu bitkinin ismi nedir acaba? Hanika hevrame. Biraz önce Zazaca bulutların çıktığını söyledim. Annem de umarım yağmur yağmaz diyor. Otlar yoksa ıslanır. Tekrar çevirmek zorunda kalırız. İnşallah yağmaz diyor. Yağarsa bir daha çevirme işlemi yapmak zorunda kalacağız. Yani otu çürütmeden eve götürmemiz lazım. Mereye koymamız lazım ki kışın hayvanlar bu otu yiyebilsin.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi otları hepsini çevirdik. Kurumasını bekleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.